Merhaba arkadaşlar, ERY Oynuyor'un yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Survival 4. bölümü çekiyoruz. 3. bölümde 4'te çektik. 3. bölümde söyledim zaten niye olduğunu. İzlemediyseniz hemen şu üst tarafa tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. İşte en son burada kalmıştık. Herhalde ben Iron Set çektim, evet.
Ben de hemen şuradan madenden başlayayım kazmaya. Şuraya ışık. İstersen sen de gel madene.
Geleceğim. Öncelikle arkadaşlara bir şey diyeyim. Arkadaşlar bu Survival'a Enes de dahil olabilir. O yüzden şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Birimiz madenle uğraşırken diğerimiz de burada bizim evimizin çevresini genişletebilir. Yani çünkü bayağı güzel yaptık. O yüzden ben buraya Nether taşı yapmak istiyorum. Nether'a gidince. Aslında biraz daha güçlenip Nether'a gidelim. Ben hemen gideyim örümcek falan öldüreyim. Kendime ok falan. Böyle seviyem de bayağı olmuş.
Ben iron buldum.
Nereden oldu
Ben iron buldum.
Seviyem de bayağı nasıl oldu bilmiyorum. Bayağı yüksek. 27 level. Böyle artık eşyalarımızı enchantlayabiliriz. Böyle şey yapmak için değil, zırh için değil de böyle kılıç için böyle falan şey bulsaydık diamond. Güzel olurdu. Örümcek arıyorum da yok. Örümcek iki tane olsaydı iyi olurdu. Daha yatak yapamadık. Koyun bulamadık. Evet, şurada bir tavuk var. Örümcek mi saldırıyor? Evet. Aradığım adam ayağıma geldi. Bir örümcek daha saldırısına uğrasam güzel olur.
Videonun başında tam çekerken bir tane zombi geldi böyle üst, zincir set vardı üstünde. Abimi öldürdü. Yani Ramazan'ı. Ben de zombiyi öldürünce üstündekiler bana geldi.
Yani Yakup'un üstündekiler beleşten.
Yok aslında hiç beleşten değil. Ölüm kalım mücadelesini de aldım.
Sen oradan git. Ben de şuradan kendime başka bir yol kurayım.
Ben iron buldum yukarıda. Kırdım hepsini. Şimdi kömür buldum.
Bizim için şöyle 4-6 tane falan diamond bulsak bizim için iyi. Çünkü obsidyen kazacağız. Ondan sonra büyü masası için de kazacağız. Kılıç yapalım. Bayağı lazım olacak.
Aslında 8 tane olsa 2 tane büyü masasına ikişer tane, birer tane de pickaxe yaparız. Sonrasının devamını getiririz zaten inşallah.
Arkadaşlar bence yorumlara yazın. Video dışında oynayıp diamond falan bulalım mı? Yoksa video dışı oynamayıp da videodan bulalım. Hani diamond'ı bulmak öyle kolay olmadığı için diyorum ben. Şimdi aşağılara ineceğiz de diamond falan bulacağız da yani bayağı zor iş. İsterseniz videoda başlayıp videoyu durdurup diamond bulalım. Yani bunların hepsi sizin kararınız. Videoya yorumlarda kesin belirtin. Bu arada likelamayı da unutmayın. Hepinize de teşekkür ediyorum. 23 abonemiz var. Yani bizim için büyük, insanlık için küçük, YouTube için küçük bir adım. Ama inşallah abone sayımız da artacak. Yani biz burada kendi kazancımız için değil, sizin hayır duanızı almak için. Yani hayır duasız ben burada oyun oynayıp nasıl sevap kazanabilirim? Siz videoyu beğenirseniz zaten beğenmiş olursunuz. Beğenmezseniz beğenmemiş olursunuz. <laughs> Yani Şaban'ın filmi gibi oldu ama işte dediğim gibi Minecraft videoları 20 dakikalık falan oluyor. Daha çok yani herkes çoğu zaman öyle yapıyor. 20-25. Çünkü Minecraft daha uzun oldu mu olunca insanı sıkıyor. Yani yapacak bir şey yok.
Bazıları da 7 dakikalık çekiyor. Ama biz asla ve asla 7 dakikalık falan çekip atmayız.
Onlar şey de yapıyor.
Şu anda en düşük videomuz Hunger Games 12 dakikalık. İnşallah.
Bugün 3 tane video gelecek. Hunger Games gelir bir tane büyük bir ihtimal. Şöyle.
İki tane survival gelecek arka arkaya. Bugün böyle oldu. Ondan sonra bir survival. Ondan sonra da şöyle bir şey düşündük biz. Şu anda map hazırlıyoruz. O map'ı bayağı iyi bir map. Yani bayağı büyük. O map'ta da bayağı çok bina var. O binada da Enes'le Yakup oynatmayı düşünüyorum. Onlar böyle kendileri girecekler. Böyle ayıracaklar falan. Tabii üstlerine zırh falan giyecekler. Yani tamamen bize anlatacak bir şey. Yani isterseniz yapımını da gösteririm ama şimdi Enes'le Yakup'a kopya gibi olur. Ben olmadan onlar kendileri çekecekler. Yani güzel olsun diye, yani güzel dediğim kaliteli bir şey olsun diye onlara göstermeyeceğim. Yok ille de göster falan filan derseniz ki onu videoda gösteririm. Ama Yakup'la Enes'e sürpriz olsun diye göstermek istemiyorum. Yani zaten onun videosunu çekeceğiz. 15 tatil içerisinde o da gelir. Böyle bayağı gökdelenli falan böyle güzel bir şey.
Enes gelince şunları alır. Yani şimdilik. Ben kendime seti çekiyorum çünkü. Ayrım set.
Evet. Bu bölümde yapacak pek bir şey yok aslında. 3. bölümde bayağı yaptık bir şeyler. Bu bölümde biraz şey alalım. Nasıl desem. Koyun falan alalım. Ondan sonra ben kendime çakmak falan yapayım. Ondan sonra ben bu bölüm oka girmeyi düşünüyorum. Çünkü 4. bölüm oldu. 2 okum var. Şöyle yapabiliyor muyuz?
Ben de setimi çektim. Şu ikisini de zaten bir hemen şey yaparım. Kılıç. Ben de ayrım bitti. Sen de.
Bende ayrım hiç kalmadı. Ha. Şu an kendisi bizi görmüyor. Evet, elimde diamond var, gördün mü?
Hı?
<laughs> Şaka şaka, skinimden öyle gözüküyor. Kapıda zombi var. Nasıl girdin sen buraya? Yaratık.
Vurma bana.
Sana vurdum ben, zombi zannediyordum.
Ben gidiyorum madem.
Örümcek görürsen madene mi?
Hı.
Madende ne işin var?
Aha örümcek.
Nerede?
Dışarıda. Benim şeyin oraya git.
Öldürdün mü?
Hayır. Benim şey var ya sera. Oraya git.
Hani?
Var ya benim sera.
Evet oradayım hani.
Şuradaydı. Bak orada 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 orada. Bak orada. Sen tüyü nereden buldun?
Ne?
Tüy.
Ne tüy?
Şey yapıyoruz ya. Ok.
Tüy dışarıda bir sürü şey var.
Ya daha yine 2 tane aldım tavuktan da.
Hemen ben şöyle okumu yapayım. Bayağı da okum vardı herhalde benim, evet. Şunları koyayım şöyle.
Ben de şuradan 2 tane daha yapayım. 12 tane var benim de.
Ne? Ok mu?
Evet.
İstersen sen hemen oka girme.
Girmesem beni öldüreceksin.
Yok ya, biz bu survival'da dostuz.
Zaten geçen survival'da onun için bozuldu.
Yani bozuldu dediğim bir anda gitti yani. Oyun çöktü gibi bir şey. Ama bu bölüm bu şeyin gitmemesi için uğraşacağım. Uğraşırız. Şöyle şunları alalım yine. Şöyle. Şöyle. Yemeğimizi de alalım. 9 tane alsak yeter. Evet. Burada bir de köpek möpek bir şeyler olsaydı evcilleştirirdik. Evet. Arkadaşlar bu arada bir arkadaş bize Clash of Clans üzerinden ulaştı. Ve bana bir soru sordu.
Enes Kahraman.
Evet. Ben düşünmüyorum yani 50.000 aboneye geçmeden webcam düşünmüyorum. Çünkü hem kendimi göstermek istemiyorum. Tabii ki de göreceksiniz ama hem de şu anda tam vakti değil diye düşünüyorum. Çünkü Çok benim için değişik bir şey böyle. Yani 50.000 aboneye geçerse tabii ki de gösteririm. Yani 50.000 yani benim gibi küçük şeyli kanallar için çok ama şöyle yapabiliriz. 50.000'i geç, hadi 10.000 abone olsun yine göstereyim. Yani bayağı düşürdüm ama 10.000 olmadan webcam olmayacak. Yani bunu da söyleyeyim. Çünkü 10.000 abone webcam için cüzi bir rakam. Yani şu an 100-150 bin abonesi olan ve konuşmadan sadece oyun oynayan kanallar var. Yani bilmiyorum ne kadar doğru ama bilmiyorum yani. Bir şey demek de istemiyorum aslında.
Adamlar kendini göstermiyorlar, hem konuşmuyorlar.
Aynen öyle.
Oynuyorlar. Oyunun sesini açıyorlar. Hiç konuşmuyorlar. O kanallara da yani şimdi ayıp olmasın ama
Bu arada şey olacak. En kısa sürede intromuzu yapıyoruz. Bir sponsor ayarlayalım. Ondan sonra hemen gelecek zaten intro. Yani intro falan niye yok diye soran olursa bu yüzden yok. Daha sponsor bulamadık. Yani o yüzden yok. Yoksa intromuz hazır. Video başı introsu. Kardeş kanalımız daha yok. Ne bileyim yok işte.
Yıldız kardeş kanalımız var. Kendilerinin 8000 abonesi var.
Ya işte tam daha konuşmadık. Yani arkadaşım olduğu için yine de onu da takip edebilirsiniz. Yıldız Oyuncu.
Ama bayağı bir yıldız oyuncu var.
Abonesi 8000 civarında. Eğer onu istiyorsanız o da aynı oyun videosu çekiyor. Hani videolarda falan belki beraber oluruz. Şey yapsak mı ki? Neredesin sen?
Ben neredeyse inmek üzereyim. Bayağı bir kazmışım değil mi?
Sen bayağı bir maden işine girmişsin ya. Ben madene pek bu bölümde, yani diğer bölüm zaten madene girdik, bu bölüm girmeyi düşünmüyorum.
Diğer bölüm girdik de zaten bu bölümde bitiririz belki maden işini.
Yani bitiremeyiz çünkü bizim şeye ihtiyacımız var.
Neyi?
Diamond'a. Yani maden işi ne kadar bitirelim dersek de o iş bitmez zaten.
Hayır yani kazma işini şimdiden bitiririz.
Yani şey yapalım. Biz creeper falan bulalım, TNT yapalım. Aşağı inmenin en kolay yollarından birisi yani.
Zaten aşağı inmemize çok az kaldı. Neredeyse bir 20 bloktan az var inmeye.
Şöyle.
Sen de istersen kendine bir yer açmıştın, oradan devam et kazmaya.
Ben bu bölüm serbest takılıyorum ya. Öyle.
Yün şey yap bana. Yün bul bir tane. Kendine de bul. Geceleri yatalım.
Evet.
Arkadaşlar hemen bugün atacağız videoları.
Bugün gelecek.
Bir 15 bloktan az inmeme.
Ben de koyun falan bulamadım. Yün yok yani.
Sende kaç tane yün var?
Bende evde 2 tane var.
Bende de 2 tane var. Ama hemen bulmam lazım. Ben indim aşağı.
Aa, evet ben bir tane buldum.
Ben indim.
Hatta 2 tane buldum.
İnşallah diamond'ı bulacağım burada.
3 tane bulsam bizim için yeterli. Hemen gider şeye başlarız. Ben buldum 2 tane.
2 tane mi?
Evet.
Tamam. Sen de gel beraber diamond araması başlatalım.
Evet, şunları ben kırayım yoksa buradan zombiler giriyor içeri.
Tabi iron pickaxe'im varsa.
Iron pickaxe'im var.
Ben 12 kat üstüne çıkıyorum.
Yo yo, 12 kat üstüne çıkmana gerek yok. Bu bölüm şey gibi değil. Nasıl desem? Eskisi gibi değil. O yüzden en altta daha çok bulma olasılığımız var. Minecraft mobile ilk çıktığında 12 kat yukarı koymuştu. Ama artık üstte, yani burada bir yerde. O yüzden en altta olduğu için en altta ararsak daha çok şansımız olur. İlk bölümlerde söylediğim gibi Minecraft Diamond bulma mobil oyunda 12 kat üstünde değil, artık en altta arayın. Çünkü mobilde de Minecraft gelişti iyice.
Yerin en altında taş. Aman toprak.
Toprak zaten her katman için uyumlu bir şey.
Iron buldum.
Yakup, sen hiç Herobrine'i gördün mü?
Evet, karne gününde arkadaşımızla oynarken yani gördük. Geldi. Biz sürekli karşımıza çıkıp çıkıp duruyor. Bazıları diyor mobilde Herobrine yok diye.
Yani ben de hiç görmedim. Yok zaten. Minecraft sitesinde de yok ama. Bazen öyle bir aksaklıklar oluyor. İsterseniz bu videoyu burada noktalayalım. 18 dakika olmuş ama zaten yapacak bir şey yok. Diğer bölümde Diamond aramasına başlatırız. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.